Edirne Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı tekrar Ali Şahin oldu. Üç ismin yarıştığı seçimde Ali Şahin tekrar başkanlığa seçildi. Ali Şahin üç yüz yirmi dört oy, ETUS Başkanı Hakan Giyik iki yüz altmış yedi oy, Erdal Çağlar ise iki yüz altmış iki oy aldı.
Bugün burada üç aday gibi ben de yarışa hazırlandım diğer iki arkadaşımla beraber. Diğer iki arkadaşıma da başarılar diliyorum. Biz sizlerin ne derdi olursa olsun, ne sıkıntısı olursa olsun, ne tür derneğiniz olursa olsun her zaman yanınızda olacağımızı sözünü şimdiden veriyoruz. Bundan hiç ama hiç şüpheniz olmasın. Değerli arkadaşlar, hizmete hasret hem de çok hasret bir olayla buluşmanın heyecanı içerisindeyim. Bize görev verildiği takdirde birkaç ay içerisinde bunu fark ettireceğiz.
Hakan arkadaşıma ben e, şunu demek istiyorum. Yani e, şurada ufak da bir eleştiri yapacağım. ETUS tek aday çıksın, ikimiz birleşelim, birleşemedik derken bu çok anlamlı bir kelimeydi. Çok etik gelmedi bana. Yani siz ayrı bir camia, diğerleri ayrı bir camia mı? Yani ikinizden de aday çıksa içinizden iki tane, üç tane, üç tane. Yani bunun ne olumsuz tarafı var? Mesela şu an diğer aday arkadaşlara bakıyorum listesinde, bizim camiadan hepsinde, Hakan arkadaşımın da listesinde taksici var. Bunun ne gibi olumsuz bir tarafı var? Bizim odamız karma oda. Her meslek grubundan herkes olacak. Her meslek grubundan aday çıkar ama ETUS'tan iki aday çıkmayalım, tek adaya düşürelim. Bu bana çok etik, etik gelmedi, ötekileştirmek gibi geldi.
Buraya gelecek, özgür iradesiyle oy kullanacaklar. Böyle olması gerekiyor. Kimse kimseye baskı, ne bileyim şunu bunu yapmasına gerek yok. Erdal arkadaşıma katılıyorum. Ben öyle bir şey yapmadım, yapmam da. Benim tarzıma uygun şeyler değil bunlar. Ama şunu söylemek istiyorum size. Ne olursa olsun burada kim sandıktan çıkarsa çıksın, o bizim bundan sonra başkanımızdır. Nasıl benim arkamda devam ettiyseniz, Hakan Başkan kazandıysa Hakan Başkan'ın arkasında yürüyeceğiz. Erdal Başkan kazanırsa Erdal Başkan'ın arkasında yürüyeceğiz. İkisi de, evet şunu da söylüyorum, tecrübeli arkadaşlar, eksikler vardır, benim de vardır, onların da vardır. Biz hepimiz dört dörtlük e, yönetici, yönetici değiliz, kimse değil. Bunu da söyleyeyim. Ben bu konularda net tavrımı koyarım. Yani e, kendimi çok da fazla anlatmama gerek yok. Erdal'ın lafına katılıyorum. Edirne küçük yer, herkes herkesi biliyor. Her gün birbirimizle görüşebiliyoruz. Problem yok. Dediğim gibi üç, üç aday, üç adayız. Üçümüzün de geçmişte çok şeyler paylaştığı durumlar oldu. Tartıştığımız, yol yürüdüğümüz, ne bileyim bir sürü e, konularla ilgili beraber yaptığımız işler oldu. O yüzden İki adayıma da başarılar diliyorum. İnşallah sandıktan ne çıkarsa çıksın, genel kurulumuza, camiamıza hepimize hayırlı olmasını diliyorum.